Güzel mi hayat? Abla hep yattığı yerden <laughs> yiyor ya. Abla bak. Hep yattığı yerden <laughs> yiyor. Ne yapacağım ben bundan? Bizim eve misafir gelmez. Zeki enişte ve senin dışında bizim eve misafir gelmesin. Neyse biraz toparladık bak evi. Süpürdüm, sildim. Adam duş almış bak yattığı yerden yiyor. Bu tatlı dedim, tam Zeki eniştelik tatlı dedim. İyi ki vermemişiz dedi. Çok güzelmiş dedi. Senin gününe yapmıştım ben bu tatlıyı. Baba bak tipe bak. Selam ver ablaya.
Hadi yeter yeter.
<laughs> Evde bir kumaşımız vardı. Masa örtüsü yapalım dedim. <laughs> Bakışa bak.
Orospu çocukluğu yapma.
Ama ben dikiş bilmiyorum <laughs> dedim. Benim canım kocam masa örtüsünün kenarını <laughs> dikiyor şu an. İlla ki mutfağa siyah beyaz gri yapalım dedim. <laughs> Dikemem dedi. Aldı eline iğneyi ipliği. <laughs> Dikiyor. Gündüz 6'da uyandık. Şimdi temizlik yapmaya başladık. Evimize bakın. Anam masamızın üstüne bakın. Anam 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 anam. Buraya it bağlasan durma. <laughs> Bu kadar relax takılıyoruz yani. Fındığımız, fıstığımız, suyumuz, kahvemiz, şurubumuz, <laughs> iğne kutularımız, <laughs> limon sularımız, tokalarımız. Ama kocam çalışıyor. Allah razı olsun. Masa örtüsünü de diktikten sonra size paylaşırım.
Çoraplarını da getir.
<laughs> Çoraplarını da getir diyor. Yıkayayım yani. <laughs> Aşkım benim. Bitmedi mi daha ya?
Bitti.
Niye? Uzun sürdü.
Sen halini bir görsen var ya. Bir şey yok, bir şey yok. Merak etme.
Yaşar! <laughs> Yaşar! Yaşar yaşamaz Yaşar. Orospu. Neyi çekeceksin? Öpüyorum seni. <laughs>
İmam nikahlıyız. Resmi olmasak bile.
Sen benim devrim nikahlımsın.
Helal helal.
<laughs> Sen değil mi komünistsin, devrim nikahlımsın.
Helal. Ben devrimciyim.
<laughs> İşte.
Tipe bak yamulmuş.
Biz de devrim nikahı yaptık seninle.